10. Uygulama sayı kümeleri. Verilenleri inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bazı firmalara ait otobüslerin otogardan kalkış peronları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. A firmasına ait otobüsler karesi 100'den küçük, pozitif tam sayı olan numaralı peronlardan kalkış yapmaktadır. B firmasına ait otobüsler numarası tek rakam olan peronlardan kalkış yapmaktadır. C firmasına ait otobüsler numarası 25'ten küçük, çift pozitif doğal sayı olan peronlardan kalkış yapmaktadır. D firmasına ait otobüsler numarası 2 basamaklı doğal sayı olan peronlardan kalkış yapmaktadır. Peron numaralarının 1 ve 100 dahil olmak üzere 1 ile 100 arasındaki tam sayılardan oluştuğu bilinmektedir. 1. Örneğin A firmasına ait otobüsler 2 numaralı perondan kalkış yapmaktadır. Bu ifade semboller yardımıyla 2 elemanıdır A biçiminde de gösterilebilir. A firmasına ait otobüsler 11 numaralı perondan kalkış yapmamaktadır. Bu ifade semboller yardımıyla 11 elemanı değildir A biçiminde de gösterilebilir. B, C ve D firmalarına ait otobüslerin kalktıkları peron numaralarından yararlanarak bu gösterimlere benzer örneklerin nasıl yazılacağına dair düşüncelerinizi sınıf arkadaşlarınızla paylaşınız, sonuçlarınızı karşılaştırınız. Evet, bu sembol elemanıdır sembolü. Bu sembol ise elemanı değildir sembolü. Şimdi B, C ve D firmalarına ait de birkaç tane örnek verelim. Mesela B firmasına ait otobüsler numarası tek rakam olan peronlardan kalkış yapacaklardı. O halde arkadaşlar 1 numaralı peron B'nin elemanıdır. Tek olduğu için. Fakat 2 numaralı peron B'nin elemanı değildir. Çünkü 2 çifttir. C ile ilgili örnek verelim. C firmasına ait otobüsler numarası 25'ten küçük çift pozitif doğal sayılardı. Dolayısıyla mesela 4 elemanıdır C'nin çift olduğu için. Fakat 5 elemanı değildir C'nin. Çünkü 5 çift değildir. D kümesine ait örnek verelim. D firmasına ait otobüsler numarası 2 basamaklı doğal sayı olan peronlardan kalkış yapacaktı. O halde mesela 10 numaralı peron D'nin elemanıdır. Bakın bu iki basamaklı bir sayıdır. Fakat 9 elemanı değildir D'nin. Çünkü 9 iki basamaklı değil. Bu şekilde örnekler vermiş olduk. 2. A firmasına ait otobüsler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. peronlardan kalkış yapmaktadır. Bu sayılar semboller kullanılarak A kümesi eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ya da A kümesi eşittir. Öyle x'lerden oluşuyor ki x kare küçüktür 100 ve x elemanıdır pozitif tam sayı olarak iki farklı gösterimle yazılabilir. B, C ve D firmalarına ait otobüslerin kalktıkları peron numaralarını belirleyerek iki farklı gösterimle yazınız. B firmasına ait otobüsler tek rakamlardan oluşacaktı. Bunlar 1, 3, 5, 7 ve 9. Şimdi bunları ortak özellik yöntemiyle gösterelim. B kümesi öyle x'lerden oluşur ki x tek rakam olacak arkadaşlar. Bu şekilde gösterebiliriz. C firmasına ait otobüsler ise arkadaşlar 25'ten küçük çift doğal sayılar. Evet, bunu şu şekilde gösterebiliriz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 ve 24. Evet, bu kümeyi ortak özellik yöntemiyle gösterelim şimdi. C kümesi öyle x'lerden oluşur ki x küçüktür 25 ve x çift doğal sayı. Bakın bu şekilde gösterebiliriz. D firmasına ait otobüslerin kalkacağı peronlar. Bunlar da arkadaşlar iki basamaklı doğal sayılardı. 10'dan başlar. 11, 12, 13, 14, 15 bu şekilde 99'a kadar devam eder. Şimdi D kümesini ortak özellik yöntemiyle gösterelim. D kümesi öyle x'lerden oluşacak ki x 10 ile 99 arasında ve x elemanıdır doğal sayı. Evet, bakın x 10'a eşit ve 10'dan büyük olacak, 99'dan da küçük olacak ve x bir doğal sayı olacak. Buradaki sayıların hepsi iki basamaklı doğal sayıdır. Böyle gösterebiliriz. 3. A firmasına ait bilgideki pozitif tam sayı, pozitif rasyonel sayı olarak ifade edilseydi yine iki farklı gösterimle yazılabilir miydi? Gerekçelerinizi açıklayınız denmiş. Hayır, gösteremezdik arkadaşlar iki farklı şekilde. Liste yöntemiyle yazamayız. Gerekçemiz ise şudur. Karesi 100'den küçük sonsuz tane pozitif rasyonel sayı vardır.
Bu nedenle bunları liste yöntemiyle gösteremeyiz. Sadece ortak özellik yöntemiyle gösterebiliriz. 4. A firmasına ait otobüslerin kalkış yapacağı toplam 9 peron vardır. Bu ifade matematiksel olarak A'nın eleman sayısı 9 olarak yazılır ve A'nın 9 tane sayıdan oluştuğunu ifade eder. B, C ve D firmalarına ait otobüslerin kalktıkları peron numaralarının kaçar tane olduklarını olarak A firmasına benzer biçimde yazınız denmiş. Şimdi B kümesinin eleman sayısını bulalım arkadaşlar. B kümesi tek rakamlardan oluşuyordu. Bunların sayısı 5 taneydi. O zaman B'nin eleman sayısı 5 olarak yazarız. C kümesinin eleman sayısını yazalım şimdi. C kümesi de 25'ten küçük çift sayılardı. Bunlar da arkadaşlar 12 tane biliyorsunuz. Demin yapmıştık. Son olarak D kümesinin eleman sayısını bulalım. Bu da iki basamaklı pozitif tam sayılardı. Bunların adedi 90 tanedir arkadaşlar. 10'dan başlıyor. En son 99'da bitiyor. Toplam 90 tane D kümesinin elemanı vardır. 5. A firmasına ait otobüslerin kalkış yapıp C firmasına ait otobüslerin kalkış yapmadığı peron numaraları matematiksel olarak A fark C şeklinde ifade edilir. Bu ifadeye karşılık gelen peron numaralarını belirleyiniz. Birinci sorudakine benzer biçimde iki farklı biçimde gösteriniz. Evet, A kümesinde olup da C kümesinde olmayan elemanlar bunlar tek rakamlardır. Yani 1, 3, 5, 7 ve 9. Bunları ortak özellik yöntemiyle gösterecek olursak A fark C kümesi öyle x'lerden oluşuyor ki x tek rakamdır. Bu kümeyle dikkat ederseniz B kümesi aynı çıktı. 6. A veya B firmalarına ait otobüslerin kalkış yaptığı peron numaraları matematiksel olarak A birleşim B şeklinde ifade edilir. Bu ifadeye karşılık gelen peron numaralarını belirleyiniz. Birinci sorudakine benzer biçimde iki farklı gösterimle yapınız. Evet, bu U şeklindeki sembol birleşim sembolüdür arkadaşlar. A kümesi ile B kümesinin tüm elemanlarını buraya yazacağız. Şimdi A kümesinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 vardı. Şimdi B kümesi de 1, 3, 5, 7, 9. Dolayısıyla A ile B'yi birleştirdiğimizde arkadaşlar gene A kümesi oluşur. Çünkü B kümesinin elemanları A kümesinin içinde var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. A birleşim B kümesinin elemanlarını ortak özellik yöntemiyle şöyle gösterelim. Öyle x'lerden oluşur ki x tek Rakam. Evet, pozitif tam sayı. Bu şekilde gösterebiliriz. Bu pozitif tam sayı demeye gerek de yok aslında arkadaşlar. 7. Hem C hem D firmalarına ait otobüslerin kalkış yaptığı peron numaraları matematiksel olarak C kesişim D şeklinde ifade edilir. Bu ifadeye karşılık gelen peron numaralarını belirleyiniz. Birinci sorudakine benzer biçimde iki farklı gösterimle yazınız. Bu N şeklindeki sembol kesişim sembolüdür. İki kümede olan ortak elemanlardan bahsedilir. Şimdi C kesişim D hem C'de hem de D'de olan elemanlar. Arkadaşlar 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 ve 24. Bakın bunlar kesişim kümesinin elemanları. Bunları ortak özellik yöntemiyle gösterelim. Şöyle diyelim. C kesişim D öyle x'lerden oluşur ki bir kere arkadaşlar x çift olacak. Çift sayı ve 20x küçüktür 25 olacak. Aynı zamanda arkadaşlar x iki basamaklı olacak. İki basamaklı x elemanıdır. Doğal sayı. 8. A firmasına ait otobüslerin kalkış yapmadığı peron numaraları matematiksel olarak A'nın üstüne bakın bir çizgi koyuyoruz. Yani bu A'nın değili anlamındadır. İfadedir ya da tümleyen de diyebiliriz buna. Bu ifadeye karşılık gelen peron numaralarını belirleyerek iki farklı gösterimle yazınız. Arkadaşlar bunu şöyle yapalım. Önce liste yöntemiyle. A kümesi rakamlardan oluşuyordu. O zaman rakamların dışındaki sayıları yazacağız. 10, 11, 12, 13, 14 böyle gidecek. En son 100'e kadar. Evet, bu A'nın tümleyenidir. Yani A'da olmayan elemanlar demektir. Şimdi bunu ortak özellik yöntemiyle gösterelim arkadaşlar. Evet, X 10'dan büyük fakat 100'den küçük eşittir. Ve X pozitif tam sayıdır. Bakın bunu da böyle ortak özellik yöntemiyle göstermiş olduk. 9. B firmasına ait otobüslerin kalkış yaptığı peronların tümünden A firmasına ait otobüsler de kalkış yapmakta mıdır? Evet. Bu doğrudur arkadaşlar. Bunu da alt küme sembolüyle gösteririz. Yani şöyle. B kümesi A kümesinin alt kümesidir. Bir de şöyle bir sembolümüz var. A kümesi kapsar B kümesini. Buraya evet diyoruz. Bakın sorumuzun cevabı evet. Gösterimi de bu şekildedir.